Yunanistan'ın başkenti Atina, tarih, kültür ve doğal güzelliğin eşsiz bir kombinasyonunu sunan bir şehirdir. Atina, zengin tarihsel önemiyle bilinir. Atina'yı havadan vurmak için bir drone kullanmak, gezginlerin şehri tamamen yeni bir şekilde görmelerini sağlar. Atina şehrinin kuşbakışı görünümü, Akropolis, Parthenon ve Olimpiyat Zeus Tapınağı gibi şehrin ünlü simgelerini görmenizi sağlar. Atina manzarası, antik kalıntıların ve modern mimarinin bir kombinasyonu ile karakterizedir. Gezginler, dar sokakları ve büyüleyici dükkanlarıyla tarihi Plaka bölgesini keşfedebilir veya canlı Monastika Meydanı'nda gezinebilir. Şehrin silüetine, Atina'nın nefes kesen manzaralarını sunan görkemli Likavit Dağı hakimdir. Atina'daki turizm, büyüleyici cazibe merkezleri ve sıcak misafirperverliği sayesinde uzun yıllardır gelişmiştir. Dünyanın dört bir yanından gelen gezginler, bu şehrin antik kalıntılarını keşfetmeye geliyor. Şehir hakkında daha fazla bilgi isteyenler için, Atina tarihine ve kültürüne dalmak için geziler düzenlenmektedir. Bu turlar eski Yunan uygarlığı hakkında değerli bilgiler sağlar ve kendi başlarına tespit edilmesi zor gizli değerleri gösterir. Atina'yı ziyaret etmeyi planlarken, ziyaret edilmesi gereken cazibe merkezlerini, yerel mutfak önerilerini ve gezginler için pratik tavsiyeleri açıklayan ayrıntılı bir kılavuza başvurmak yararlıdır. İster Atina'ya tatile gidiyor olun, ister sadece Yunanistan'ı dolaşın, bu dinamik şehir anılarınıza silinmez bir iz bırakmayı vaat ediyor.